Arkadaşlar merhaba. Normalde şu anda evde başlatmayacaktım. Ama şu an yatağımdan ayrı. <laughs> Ben de çünkü KYK çıktı. Gideceğim KYK'ya. Ama yatağımı çok seviyorum. Teyzemgil'le vedalaşamayacağımı öğrendim. Şimdi teyzemgil'e gidiyorum. Teyzemgil biraz ters kaldığı için sadece ben gidiyorum. Üstüme bakın. En kombini. <laughs> Evet, biraz ağladıktan sonra Naz'ı yanıma aldım. Şimdi Naz'la beraber yolda <laughs> ağlıyoruz. Şu şekilde ağlayacaksınız arkadaşlar. Bak ağlıyor. Ben de aynı ağladım. Ama şu an sustum. Köyce ayrılıyoruz şöyle. Görükmüyorum ki. Yokum ki.
Bak bu ağlıyor bu çocuk. Sarıl ne? Sarıl ne? Sarıl.
Buket teyzem de ağlıyor okulda da ağlamaya devam eder.
<laughs> Ağlama.
Asel anayın ağzına tüküreyim.
Ne oldu? Herkes vedalaşıyor.
Ben sizin sesinizi duydum. Bizim kapı kilitliydi dedim. Şimdi dışarıda kalmasınlar. O yüzden kapıyı açmaya kalktım. <laughs> Teyzeciğim ben senin için uyuma taklidi yapayım.
Ben? Hani ben?
Oh, gidin teyzenizi uyandırın, o da uyanmaz.
<laughs> Bakın uyuyorum.
Koşun. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Ay korkuyorum.
Koş koş koş.
Korkuyorum. Korkuyorum. Sen de bu tarafıma gel. Sen de bu tarafıma gel. Çabuk çabuk. Çabuk. Bunlar zombi mi?
<laughs> Üstünde can çekişler. El sallayın.
Sen ne yapıyorsun? Eylül bir şeylerin batıyor bana. Çenen mi o? Gözüme girdi de. Sen
<laughs>
Ay gözüm kırıldı.
Hadi el sallayın, el sallayın, el sallayın, el sallayın, el sallayın, el sallayın. <laughs> Giyinen bir kız değil. Leopar tutulması gibi.
<laughs> Eylül'ün dövmesine bakın. Eylül'e dövme yaptım. Eylül'ün dövmesini de gizlice buraya yaptık bakın. Annesi Eylül'ün kızıyor çünkü. O yüzden Elis'in dövmesi burada. Sakla sakla, çabuk çabuk kapat. Elis. Ne yapıyor?
Neyse 2 saat sonra boşalacağım.
Anne sağ ol. Dedim ki her şey bende var, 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 var. Naz bana şarkı açtı.
Zaten bir saat
Biraz Sesini açabilir misiniz kızlar?
Bak mesela bu Sedat. Kızlar.
Hala.
Ağlat. Kırgın çiçekler jenerik müziği, jenerik ne lan?
Teyze ben varım, korkma.
Annemin evinde kalorifer yoktu.
Arkadaşlar. Oh yeğenim. Leopar kız. Wow. Oy benim yeğenim yeni uyandı, hiç mutlu değil. Bu sefer deva olmadığı için çok durmadık, bir kere durduk. Burası o da. Nevşehir'e geldik sanki.
Eğri yürüme. Kurban olacağım.
Öf.
Eğri yürüme.
Öf. Ne yapabilirim?
Eğri yürüme diyorsun.
<laughs> Beceremiyorum. Aa. Elimizde nimetler var diye tuvalete girmiyoruz. <laughs> Holde bekliyoruz. Oha o ne?
Bak teyze ne yapabiliyoruz? Bir, iki, başla.
Bir, iki başla.
Geçirdiğimizde o kadar soğuktu ki Eylül'e mont giydirmiştik.
Söylüyor.
Ama biz şeye geldik.
Arkadaşlar. Hello. Böyle de. Burası benim odam. Haberiniz olsun yani. Burada da ben kalıyorum. Böyle. Gerçekten 8 kişiyiz. Biz iç taraftaki odadayız. 4 4 4 paylaşırız. Arkadaşlar Naz benim yurdumu beğendi. Ah! Kombin fit check aynası. Arkadaşlar çok tatlı iki kızla tanıştım. Böyle birisi Mersinliymiş hatta. Çok tatlılar. Gerçekten çok sevdim. Bir tanesi benim bölümden ama hazırlık seçmiş. Böyle iki tane bundan var. O yüzden bu hiç güzel olmadı. Benim dolabım hangisi? Dolabımı göstereyim size. Dolabım benimkinden geniş by the way. Aynam da var ayrıca. Gayet konforsal bence. Beğendim. Şöyle bıraktım. Her şeyimi bıraktım ve gidiyorum. Hiçbir şey umurumda değil şu an. Kızlarla buluşacağız aşağıda çünkü. Kızlarla buluşacağız. Buluşma planladık. Yetiştim. Kız benim gerizekalı olduğumu düşünmüş olabilir.
Eylül şuraya düştü.
Evet ben duydum.
Çocuk su içiyordu gel. Abi bunda bak. Allah bir şey gideceğim.
Temizlik yaptı teyzem.
Temizlik yapma. Çünkü burada kalacak.
Buket de burada arkadaş edindi, bizi sattı.
Her yer ıslak ya.
Merhaba. Aa, ne oldu buna?
Sürekli. Eylül her türlü gider ya.
Market alışverişine gidiyoruz.
Eylül yani.
Bakın şurada.
Hiç beni aramaz beni.
Bak Elis bilmiş ama sana da çok bağlı. Buket gibi yapar. Gider bir bilmişliğini taslar, geri gelir.
Şey, bumerang.
Sağ olun. Öyle de olmaz.
Evet arkadaşlar, ben artık bir öğrenciyim. <laughs> Çok korkunç.
Kesin öyle. Arkadaşlar odaya geldik. Şu anda dolabıma yerleşmeye çalışıyoruz.
Aa kız bu kadar.
Evet.
Ne yapacağız bunu?
Sadece raflara koyarız.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence burayla üste koyalım. Buraya zaten temizlik malzemelerini koyacaksın. Kıyafetlerini koyacağın yerde olsun. Ben bunu tam ortadan keseyim.
Tamam. Odam bu şekilde arkadaşlar. Eşyalarımı getirdik şöyle.
Ben şu an gizli gizli girdiğim için elim ayağım titriyor. Sormayın yani.
Ve odada şu an kimse yok. Sadece benim. Şu kızla tanıştık. Böylece başka hiçbir şey yok. Kızlar gelmeden birazcık yerleşmeye çalışıyoruz.
Özel şeyin ya. Şunu sileyim.
Çekmeceyi silmedim.
Tamam sileceğim.
Hiç hijyenik hissettirmediği için silmedim. Şimdi. Çıkmakta çok zorlanıyorum.
Hatice teyzem de öyle dedi biliyor musun? <laughs> Buket dedi yukarıya çıkana kadar alttaki kızı uyandırır dedi.
Wow. Oha, ben de orada kafamı çarpmış sabah, yemin ederim kalkar kalkmaz ben kafamı şu kolona çarptım. Nasıl bak? Bak düşünsene gidiyorum. Babam.
Banyoda hiç yer yok mu?
Yok.
Sıfır. Dolap bile yok.
Sıfır. Sıfır sıfır sıfır.
Dolap da yok.
Dolap da yok.
Çekmece de yok.
Çekmece de yok. Naz bir yanıma gelebilir misin?
Bir gelin.
Ben şu an korktum biraz.
Neden?
Çok yukarıdayım.
Ya saçmalama.
<laughs> Ya gel bir gel, şunları vereceğim. Alezleri sermem lazım. Alezleri sermeden seremezsin dedi kadın. Aa.
Çok da kötü kokmuyor.
Annem görüntülü arıyor Naz gene. <laughs> Şunu koymadım çünkü hava sıcak olduğu için, tabii Nevşehir'in gecesini bilmiyorum ama onu yerleştirmedim. Onu gideceğim bavulun içine koyacağım, kaldıracağım. Sadece şu pikeyle yatacağım. Böyle koydum yani, gayet hoş. Şimdi Naz da eşyalarımı yerleştiriyor.
Pantolonlarını yukarı koyuyorum.
Koy. Burayı da şu şekilde yerleştirdim. Sadece yarın. Çünkü bu bir kısmı bu kızın. Bazayı da paylaşacağız yüksek ihtimalle. Hallettik. Tüm odamı yerleştirdik.
Merdiven yok mu ya?
Ya var ama bak çıkıyor. Tüm odamı yerleştirdik. Bunu da ikinci yastığımı almak için aşağı götürüyorum. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Çiğ köfte yedim mi? Dedim.
Ortaya şey gelecek şimdi bir de.
Buket biraz ağlıyor.
Şunu yeseydim de ondan sonra
<laughs>
Dayanamadım artık, yeter.
Elif de ağlıyor. Ece teyzem biraz durumu sorguluyor. Ben de kameramı sileyim ya zahmet olmazsa.
Tamam.
Tamammış.
Bekle bak.
<laughs> Ev gibi değil ki burası.
Evet, seni çekmen lazım. Vlog çek.
Akşam çek vlog çek de bizi seyredelim.
Vlog. <laughs>
Biz de seyredelim orada. Okulda birinci hafta.
Evet, bugün biz de vloglarını izleriz artık.
Bu daha güzel kızım.
Bak Çilem ablam bile dedi sen çek de biz izleyelim dedi. Buket vloguna bayılan kitle olarak.
C2 seviye Buket bağımlılığı.
Gözleri güzel. İnek gözlüm benim. Gözü de nasıl güzel ağlayınca çıktı ortaya.
Burnum şişiyor ama.
Son bitti ki.
<laughs> Allah başka dert vermesin.
<laughs> Şimdi yat yatabildiğin kadar. Bir rahatım bir rahat. Allah'ım.
Ağlıyor.
O da ağlıyor ki. Buketin ben ağlamamak için şey yapıyorlar.
Ağlama.
<laughs> Ben biraz vlogger'ım.
Ya bir sözü vardır. Okuyup ne bok alacaksınız diye. Zaten niye benim kocaya gideceksiniz?
Canım yerim.
Bu da bana bakıyor gözüm geçme. Sen okuyup mu okumadın mı? Çok kokusundan konsantre olamıyorum.
Nasıl öpüyor? Gidiyor teyze.
Saçmalamayın hadi.
Buket, Buket hadi. Tamam hadi teyze.
Ben yeminliyim. Ben ağlamasaydım gene ağlamayacağım. Yeminimi bozdum.
Bozdum.
Oh. Benim balonum baktı.
Teyzene sorun mu gelmiş?
Görüşürüz. Buna rollere girdim. Gel bir sarılalım aşkım.
Yok, o öpmez, ağlamaya hiç dayanamam.
Yok yok, beni öptü zaten. Ya.
Hadi gel bakalım.
Lastik gibi.
Çok zor.
Katman katman sarıldım ya. Çok ağladım. Başım ağrıyacak akşama.
Kızım kollarını zorla kaldırıyor. <laughs> Kucağına attırıyor. Yeter tamam hadi.
Öyle sarılmazsam rahat edemem çünkü.
Bir kabine mi gitseydik, bir iğne vurdururduk. Hep birlikte bir
Hadi öp teyzeyi.
Migren.
migren atağımız tutmasın diye.
Ama teyzem burada kalacak, uzak okulda. Hadi öp teyzeyi.
Hadi bir sarılalım lütfen.
<laughs>
Bu nasıl bir sarılma teyzeciğim?
Öp bakayım teyzeni be.
Selam, ben teyzen.
Öp teyzeni.
Oh.
Öp teyzeyi.
Bu çocuk diyor ki ben balonlu okula getirdim.
Burayı açmamışlar herhalde.
Bunun balonu nerede?
Hayır, buranın balonu yok. Hadi gel bakalım.
Al hadi.
Kızım Şükrü Hoca'ya söyle kusura bakmasın. Sonuna kadar sağlam.
Görüşürüz arkadaşlar. Odamdaki kız gidince ağlamaya başladım. <laughs> Odada tekiz. Gelmedi. KYK çarşafları gayet temiz hissettirdi ve temiz kokuyorlar. <laughs> Odam 8 kişilik. Burada bir 4 kişi var. Bir de yan tarafta bir 4 kişi var. Ortak tuvaletimiz var. Ama KYK'mız yeni. O yüzden bir problem yok. Bir de ben üst kattayım. Bu mutluluk verici. Şöyle eşyalarımı buraya <laughs> lazım olan şeyleri koydum. Çünkü daha yeni ağlıyordum. Bakın maskara falan akmış. O yüzden bakın. Üstümdeki peçetem nereye gitti? Öyle ağladığım için kız böyle yaptı. Ağlıyor musun sen? O ikinci yılıymış tabii, rahat. Ben değilim. <laughs> Ama çok iyi. Her soruma cevap verdi. Tatlı birisi, sevdim. Her soruma yanıt vermesi beni mutlu etti açıkçası. <laughs> Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü banyo yapıp üstümü değiştirip gitmeyi planlıyorum. Gideceğim. Nereye gideceğim bilmiyorum. Annem çık gez dedi. Çıkıp gezeceğim. Şimdi banyo yaptım. Banyo yaptıktan sonra üstümü değiştirdim. Bunu değiştirmedim. Şimdi ise cebime bak. Boydan ayna yoktu hiç. Böyleyim. Kilit almaya gidiyoruz. Gittim. Şimdi dönüyorum. Aldım. Ya arkadaşım geldi. Arkadaşım hemen. Bunu da gitmiş.
Kuzenimin yanına gittim. Böyle bir kuzenim var. Diğer bloktaydı. Onun yanına bir uğradım. Sonra şimdi bugün tanıştığım kızlar dedi ki aşağı gel kahve içelim. <laughs> Ben dedim ki neden olmasın. Şimdi Nevşehir çok soğuk. Ceket alacağım, bir de kahve alacağım, aşağı ineceğim. Sıcak suyu o getiriyor. Kız telefonla konuştuğu için galiba odadan gitti. Yanlış anlamadıysam. Şu an yine odada tekim. Ben çoğunluk odada tekim. Çok iyi. Hep keşke böyle olsa. Aşağıdakilerle oturdum. Saati 10.30 ettik. Şimdi yukarıya geri geldim. Uyuyacağım ya. Başka opsiyonum yok çünkü. Merhaba. Karakter yemekleri ben. Şimdi odaya bir kız daha geldi. Tatlı biri. Çok gülen yüzlü biri. Sevdim. Bir de yanındaki kızın, odamdaki kızın ismini yanlış biliyormuş. Yeni öğrendim. Neyse. Şu an annem yaptığı biberle yiyorum. Ağlayacağım gene. Kızın yanında da ağladım zaten. Söyle. Ben geri dışarı çıkıyorum. Şimdi öğretmenim gelmiş. Bu tatlı öğretmenimi vereceğim. Bugün gezenti gibi oldum biraz. Gittim. Fakülteden arkadaşımla buluştum. Yani yeni arkadaş oldum. Az önce olduk. Kahve içtik, sonrasında birazcık fakülteyi gezdik. Hesaplama yaptık. Kaç dakikada varıyoruz gibi. Şimdi gezenti olduğum için yurda gidiyorum. Sonra yurttan çıkacağım. Geri <laughs> arkadaşımla buluşup yemek yemeye gideceğiz. Çünkü acıktık. Öyle sabahki buluştuğum bir arkadaşımla buluştum yine. Benim life. <laughs> Dün ağlayan ben değilmişim gibi değil mi sizce de? Alt geçit. Anat. Aslında utanmadan kendimi çekmem peki. Ay. Çok korkunç. Açarlar. <laughs> Kendimi açmış sandım ya. Üşüyorum da üşüyorum, üşüyorum da üşüyorum.
KYK'da sifon çekilmediği için bu şekilde bekliyorum. Su gelsin de sifonu çekeyim diye. Çıldıracağım ya. Some KYK problems. Terliklerim nasıl? Yurtta oda arkadaşım biraz samimi olduk. Oda arkadaşım gitti, değiştirdi odasını. Bu odadan gitti. Ay, Buket Sena izleyeceğim. Sonra kız çok tatlıydı. Onunla film falan izledik. Küçük kısa dizi, mini dizi izledik. Şimdi ben Buket Sena izleyeceğim. O da uyuyacakmış herhalde. Böyle tatlı birisiydi. Sevdim kendisini. Ona buradan kalp gönderdim. Daha YouTube kanalım olduğunu söylemedim kendisine çünkü. Bir de kanalımın kapatışını da yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın üniversitenin ilk günü vlog gelecek. O yüzden vlog kapatıyorum. Sizi seviyorum. Bye bye.